uzaktan seviyorum seni kokunu alamadan boynuna sarılamadan yüzüne dokunamadan sadece seviyorum öyle uzaktan seviyorum seni elini tutmadan yüreğine dokunmadan gözlerine dalıp dalıp gitmeden şu üç günlük sevdalara inat, serserce değil, adam gibi seviyorum. Öyle uzaktan seviyorum seni, yanaklarına sızan, iki damla yaşını silmeden, en çılgın kahkahalarına ortak olmadan, en sevdiğin şarkıyı birlikte mırıldanmadan, Öyle, öyle uzaktan seviyorum seni. Kırmadan, dökmeden, parçalamadan, üzmeden, ağlatmadan, uzaktan seviyorum seni. Öyle uzaktan seviyorum seni. Sana söyleyeceğim her kelimeyi dilinde parçalayarak seviyorum. Damla damla dökülürken kelimelerim Masum beyaz bir kağıtta seviyorum Ben seni çok seviyorum Hem de çok seviyorum